Otomacera kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz araç neden akü lambası yakar? Arkadaşlar, araç neden akü lambası yakar dediğimiz ilk bakacağımız şeyler akü. Akünün boş olup olmadığını, akünün ölü olup olmadığını kontrol ettireceğiz arkadaşlar. Bundan dolayı lambayı yakar. Akü lambasını yakar. Artı şuralarda temassızlık olup olmadığına, kutup başlarına ve oksitlenme yapar arkadaşlar bu. Bunun oksit olup olmadığına bakacağız. Ve buralarda da sorun yoksa arkadaşlar, şurada şarj dinamosu var. Bu aracın buraya koymuşlar. Çok sakat bir yerde. Şarj dinamosunun üstüne bir akıntı olup olmadığına bakın arkadaşlar. Hortumlarda bir delik vesaire bir şey olup olmadığına bakıyoruz buralarda. Çünkü eğer üstüne şarj dinamosunun üzerine yağ damlarsa dinamo bozulacaktır arkadaşlar. Şarj dinamosu. Mutlaka buralarda kaçak olup olmadığını kontrol edeceğiz. Onun haricinde arkadaşlar şarj dinamosuna bizim yapacak hani sorun büyük ihtimal ondadır zaten. Şarj dinamosuna yapacak bir şeyimiz yok. Niye yok? Bunu en yakın elektrikçiye götürüp arkadaşlar elektrikçi komple içini açıp revizyon yapacaktır. Revizyon da ne kadar gider arkadaşlar? Eğer komple bir revizyon istiyorsa 1000, 1200 lira gibi bir rakam gidecektir. Çünkü onların parçaları biraz pahalı arkadaşlar. Ona göre kendi bütçenizi ayarlayın. Yani sizin müdahale edebilecek bir durumunuz söz konusu değil. Lambanın yanmasına arkadaşlar büyük ihtimal zaten şarj dinamosundan yakacaktır. Çok müdahale edebileceğimiz bir şey olmuyor arkadaşlar. Çünkü çok teferruatlı bir şey bu. Dinamo. Aküde bir şey yoksa bizim bakabileceğimiz tek şey aküdür. Yani ömrünü tüketip tüketmediğini akücü bakacak ve daha sonra sizin elektrik dinamonuza gelecek. Şarj dinamonuza içini açıp revizyon yapacak. Akü lambasını bunlardan yakar arkadaşlar. Ama çok önemli bir şeydir. Sizi yolda bırakabilir arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Bu konu sizi yolda bırakabilir. Eğer araçta hiç akü olmazsa araç çalışır mı? Araç çalışır arkadaşlar. Araç yüksek devirde araç mutlaka çalışır. Sizi gideceğiniz yere götürür. Ama rölantiye bırakırsanız araç susacaktır. Stop edecektir. Siz en yakın elektrikçiye yüksek devirde aracınızı kullanarak gidersiniz. Aracın hiçbir şekilde arkadaşlar elektrik sistemi olmayacaktır. Sadece motoru çalışacaktır. Bu da sizi en yakın elektrikçiye götürecektir. Yani akü olmadan da araç çalışır ama hiçbir fonksiyonu çalışmaz. Sadece motoru çalışır. Hiçbir özelliğinden yararlanamazsınız arkadaşlar. Bunu da en yakın servise sizi götürecektir. Bunun için kullanabilirsiniz.